Selam, nasılsınız? Bugün yirmi bir Ağustos, çoktan beri bu tarihi söylemiyorum ama bugün benim kırkıncı yaş günüm. Kimse söylemeden teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun.
Kimse söylemeden ben söyleyeyim. kırk yaşıma girdim. Hı. Misafirimiz var. Kim var? Misafir değil aslında, aile. Gülten annemgil var, Murat babam var. Şimdi Nalanlar yolda, her an buraya gelebilirler. Şu anda saat akşam altı ah, on sekiz. Umarım görüyorsunuzdur. Bakın. Kamerayı öbür tarafa çevireyim. O zaman görün neler yaptık, ne ettim. Hazırladım. Gülten annemin yaptığını göstereyim. Böyle katmer yapmış. Birisi patatesli, birisi peynirli böyle. Şurada biber közlemiş. Çok güzel. Kabı biraz kız geldiği için, aktığı için onu böyle bir tabağa geçirdim. Şurada da pot var. Bu çok güzel turşu kavurması. Mısır unu kavuruyorlar. Ben hiç yapmadım ama aşırı derecede yoğurtla yenilir genellikle. Çok güzel bir tadı var. O da biraz sonra tarifini verir bize. Şu anda kameradan kaçtı. <laughs> Ama çağıracağım, sürükleyeceğim mutfağını şimdi. Şöyle kısır yaptım. Patates salatası. Şurada çiğ köftemiz var. Şöyle. Hemen ağzını kapatayım da kurumasın. Hava da sıcak. Yeni buzdolabından çıkarttım bunları. Şurada havuç salatamız var. Buraya karışık yeşil salata yaptım. Burada cacığımız var. Daha tuzuyla e, sarımsağını ilave etmem lazım. Burada karnabaharı e, haşladım. Limonladım. Şimdi yağ, e, karabiber ve e, dereotu. Burada da Maraş usulü ayranlı köftemiz var. Bunun da tarifi e, aşağılarda var arkadaşlar. Bir dahaki yapmamda bir daha yaparız hep birlikte. Şimdi utancından gel, gitme. Gitme, şunun tarifini ver, gel gel. Bak herkes böyle değişik yemek görmek istiyor işte. Gel sen anlat. Nasıl yapıyorsun? Bu potu nasıl yapıyorsun?
Poğut.
Ne?
Yabancılar bilmez onu.
Bizim orada pot diyorlar işte. Pot sadece mısır unu.
Mısır unu.
Bu nasıl? Fasulye.
Mısır ununu ilk önce su- az bir suyla, kaynama suyla tuz koyuyorum.
Çözüyorsun.
Onu iyice katı şeklinde şey diyorum, pişiriyorum işte, karıyor.
Hı hı.
Ondan sonra da herhangi bir turşuyu soğanla, soğanla kavuruyorum. Onun üstüne turşusunu doğruyorum. Hangi turşu olursa olsun.
Ondan sonra ikisini karıştırıyorsun salata gibi.
Karıştırıyorum. Ha.
Ondan sonra da yoğurtla da yiyebiliyorsun.
Artık nesi yerse.
Evet ama yoğurtla yiyince daha güzel oluyor. Kuru gitmiyor.
Ben de yanına yoğurt koyuyorum.
Hı hı. Ah bir de utanmadan anlatsaydım var ya, süper ahçı. <laughs>
Dışarıda Orada varmış. Arabaya koydular.
Hediyelerimi görün. Bu da pastam.
Dağılmış.
İnşallah. Dileklerimi tuttum. Ha. Manevi kızım.
Semra, Murat'a göre kabloz var mı?
<laughs> Heh.
Baksın diye ne var ne yok diye. Ben dedim belki şey kabloları falan hani e, Philips kablodan
Bacanam aradı.
Gel vatandaş gel.
vazgeçtim. Gaza basıyorsun iki bin beş yüz lirayı.
Yareni.
Nereye?
Önder abi öldü.
Aynı eski gibi oldu yani. Turbosu. Turbosu bozulmuş.
Sevda abla selam olsun size.
O plakı, o plak şuraya gelmiş diyor, on bir diyor. Turbo değiştirmiyor.
Hande. Hasta mısın?
Benim turbo yeni geliyor.
Nurşulap okuldan geldin.
Yani benim turbo'nun aynısı yeni geliyor.
Tabii bunların eyaletinde okul açıldı.
Onlardan aldım.
Okul açılan çocuğun haline bakın. Yani ergenin.
Şey, Benimkinin aynısı.
<laughs> Böyle kıparım seni.
Sadece üst parçaların hepsini yenilemişler. İnşaat getirtiyor.
Unsere Outfits. Ja, aber es ist immer so. Egal was wir anhaben, wir haben immer, das letzte Mal hatten wir auch das. Egal. Letztes Mal auch schon die
Ich bin vierzehn.
Ondan sonra
He?
Ich sechsunddreißig.
Hoşuna da gitmedi mi?
Yiyor yiyor bitmiyor.
Biraz geçmiş olabilirim.
Ich hab gesagt, ich hab gesagt sechsunddreißig.
Umdrehen, die Zahl umdrehen. Nein, dreiundsechzig und Zahl umdrehen ist sechsunddreißig.
Hat der der sechsunddreißig gesagt?
Achso, ich habe dreiundsechzig. Kes başıma, kes başıma.
Sümbülün ben olayım.
Araba tam şeyde.
Önde kim gidiyor? Evin oğlu, kaynana, Murat Baba, görümce, evin damadı, elti, evin gelini en arkada.
Belki biz hep en arkada gidiyoruz böyle.
Vallahi.
Aha şurada evin oraya bırakmış babam.
Gelmem, gelmem.
Ne öyle?
Hiç gelme, araba uzak.
Hiç gelme. Lan hadi.
Araban nerede uzakta olabilir ki?
Aa şu ileriye park etmiş gölgeye.
Ya biz de
İnsanlığı dolu paket.
biz de yürüyüş yapmış oluruz.
Şeye doğru. Ben sen.
Hayır hayır, şu şey vardı ya, o güneş vardı.
Gölge.
Gölge oraya park etmiş.
Senin arabayı göremedim zaten.
Ben buraya park etti sandım.
Her zaman buraya diyordun zaten.
He, o yüzden.
Burada baktın mı? Burada ev fiyatları nasıl şimdi?
E niye buradan çıkarttın ya Murat bizi? Gitmeyeceği de belli değil. Hadi gidelim.
Hadi.
Ha dikkat et, dikkat et.
Tschüss.
Kendine koy.
Karı alması o kadar kolay mı?
Vallahi altın fiyatları çok yükselmiş. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum almayı.
Bence de o sefer düşünülmesi gerek.
Yok,
Hadi iyi geceler.
İyi yolculuklar.
Jantlarını da yakıyor.
En son gördünüz Gülten annemle Murat babamı yolcu ettik arkadaşlar. Nalan'la hep birlikte e, Mahmut'la Yücel'le işte dışarıya falan toparladık. Bu gece yağmur yağacakmış. Yatakları, yorganları serdik. Ben de burada size veda etmek istiyorum. Ama e, video aman kısa oldu şimdi demeyin. Bundan sonrasını da size geçen seneden e, Türkiye'den annemgilin yanında Didim'den e, görüntüler göstereceğim. Geçen senenin e, sonlandırdığımdan da son bulur. Bir dahaki videomuzda o zaman görüşürüz. Demin e, doğum günü pastamı yoğurtlu pasta yaptım arkadaşlar. En kısa zamanda o inşallah diyorum. O yoğurtlu pastamın da tarifini gösteririm. Bu sıcak havalarda yapıp yapıp siz de yersiniz. Haliyle yaşımız geldikçe e, daha da sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. O sebepten bir de yaz günlerinde illa yaşla da alakası yok. Her yaşta sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Ee, öyle diyelim. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir buraya kadar. Ee, bizi desteklerseniz çok sevinirim. Bu da benim için o zaman sizden bir doğum günü hediyesi olur. Bir aboneliğinizi, bir like'ınızı bizden esirgemezseniz, birden fazla da aşağılara güzel güzel yorumlar yazarsanız çok hoşumuza gider. Burada ben hoşça kal diyeyim. Böyle yapayım. Türkiye'ye geçelim. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Vlogumuzu burada bitirelim mi arkadaşlar?
Ee, bit bitirmeyelim de ben bir şey söyleyeceğim.
Bitirelim değil mi? Saat on buçuk.
Az bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ee, benim hanımın yarın doğum günü var.
Olsun.
Yani şurada bir buçuk saat sonra benim hanımın doğum günü var.
Yani.
Yani benim hanım çok seviniyor.
<laughs> Yeah.
Yaşlanıyorum diye. Benim hanım otuz dokuz yaşına girecek.
Hmm.
Aa, pardon, bayanların yaşı söylenmezdi ama ağzımdan kaçtı.
Ama otuz dokuzuna gireceğim.
Ama yine otuz dokuz yaşında benim hanım. Yani olacak. Bugün otuz sekiz yaşında.
Son bir buçuk saat.
Ve yine yavaş yavaş kırka ayak basıyor.
Evet.
kırka bir kalıyor.
Arkadaşlar.
Ama der, ne derlermiş hanım?
Saygıyla, sevgiyle, aşkla kalın, öpüldünüz.
Ne, ne diyorlar? Kırkından sonra hayat başlamış diyorlar.
Kendinize iyi bakın.
Tabii hepinizi öptüm. İyi günler.
Anne baba. Ha. Size de sorar. Kırkından sonra mı bu hayat başlıyor? Baba sen söyle, ondan sonra anneme sorayım.
Hayat kırkından sonra başlıyor.
He.
Ama kırkından sonra azanı da teneşir paklıyor.
<laughs> Tamam. Daha?
Ondan sonra ne bilmiyorum.
Daha bilmiyorum. Anne sen ne diyorsun? Kırkından sonra bu hayat başlıyor mu?
Baş, hayat başlasa da teneşir baklar diyor, çok azanı. Ama insan gittikçe şey oluyor yani.
Ne oluyor yani?
E, dermanı kaçıyor.
Anne.
Gücü kalmıyor.
Manyak.
Pozitif.
Manyak. Kırkından sonra dermana kaçmıyor.
Öyle.
Altmıştan sonra dermana kaç.
He, benim.
Yani
Kırk, kırkından sonra en güzellik günü.
ay.
<laughs>
En güzellik.
Çocuklar büyümüş oluyor.
Ama pozitifsin.
Kafan rahat oluyor.
Çocuklar yeni yeni.
Yok, ondan sonra problemler başlıyor.
Çocuklar büyümeye başlıyor.
Çocukların büyüdükçe büyüdükçe problemler daha çok çoğalıyor. En güzeli çocukların küçüklüğünde, en güzeli.
Ya ama şimdi bunu duyan da sanacak ki bizimle o kadar problem yaşadınız ki hiç mi güzellik görmediniz? Ya ne kadar
Olmaz.
Öyle olmaz mı?
negatif söyledin şimdi.
Olmaz olur mu?
Yok, olmaz. Diyorum ya, en güzeli çocuklarımın küçüklük zamanları.
Yani
Ama tabii ki he,
o ya onlara aradığın için değil mi o zamanı?
Niye biliyor musun?
aynen.
Çünkü yanınızdaydık
Hepsi bir arada
Böyle elinden
diye.
Evet, evet.
tutup hani çekip götürebiliyorsun ya.
He.
He.
Yani bir daha elinden götünü iki tane atıyorsun. Şak!
Hayır, tamam.
<laughs>
O yüzden değil de hep bir arada olduğumuz için
<laughs> Ama şimdi,
İşte.
e, tabii daha güzeldi.
şimdi büyük. Bak mesela,
Şimdi ise her birimiz bir yanda olduğumuz için biraz için buruk oluyor.
Yani.
bak Eren'e mesela atıyoruz böyle şakadan da olsa tırt küsüyor ama.
<laughs> Öyle işte.
Şerefsiz küsüyor.
Egemek diye.
Erganmış. Hadi bay bay diyeyim.
Ergen.
He. Bay bay, güzel günlerimiz olsun.
Bay bay.
Her
Bay bay.
İnşallah.
günümüz böyle olsun.
Ama Semra, kalbim falan durursa üzülmeyin.
Heh. Ay baba.
Saçmalama.
Evleneceğim babamın kalbini durdurma. Öpüyorum.
Hadi bay bay. Ya bu İsmail, bu İsmail Bey nerede?
Bu sokak şey.
Günaydın, günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi bir Ağustos. Bugün benim doğum günüm. Yani gün benim. Ama diyorum tabii de.
diyorsun.
Sabah sabah misler gibi denize girdik çıktık Mahmut'la birlikte. Ama asıl doğum günü annemindir. O çünkü bana can verdi, dünyaya getiren annem. Yani babamla anne.
Ne yapıyoruz? Doğru mu gidiyoruz?
Doğru gidiyoruz herhalde. Şimdi e, şu anda saat dokuz buçuk. Saat sekizde Mahmut'la denizdeydik. Annem kahvaltıyı ben hazırlarım, siz denize gidin dedi. Çocuklar da evde kaldı annemgille birlikte. Ekmeğimizi de aldık. Fırın bundan sonra göstereceğim size. Müthiş ekmekleri gerçekten çok güzel.
Bakalım bugün daha ne yapacağız? Bugün çarşamba, annemle kesin sebze alışverişine gideriz pazara. Ondan sonra akşama cüp bir daha denize. Bakalım kahvaltıda neyimiz var?
Cüp denize cüp cüp.
<laughs> Cüp cüp denize.
Cüp denize cüp cüp.
Ha? Bir soracak olursanız otuz dokuz yaşıma girdim.
Ay inanmıyorum. Gerçekten mi? Sizi görsem ben yirmi beş yaşında derdim ama neyse. Hepinize iyi günler.
Simge'nin bana hediyesi. <laughs> İçeri girince veda etmeyi unuturum kesin. Size burada veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Kendinizi çok sevin. Sevgiyle, saygıyla, huzurla, sağlıkla kalın. İyi geceler dilerim. İyi günler.